Tercüman. Beni arar mısın?
Çok değerli basın mensupları, 13-14 Mayıs tarihlerinde Antalya'da NATO Dışişleri Bakanları toplantısına ev sahipliği yapıyoruz. Türkiye evvelce de 1960, 1980 ve 1984'te olmak üzere 3 kez NATO Dışişleri Bakanları toplantısına, 1967 ve 2010'da olmak üzere 2 defa NATO Savunma Bakanları toplantısına ve 2004'te NATO zirvesine ev sahipliği yapmıştı. Bu toplantılar İstanbul ve Ankara'da gerçekleştirilmişti. Ayrıca NATO Konseyi geçtiğimiz Nisan ayında Genel Sekreter Başkanlığı'nda İzmir'de gayri resmi bir toplantı düzenledi. Böylelikle Antalya bir üst düzeyli NATO faaliyetine ev sahipliği yapan dördüncü ilimiz olacak. Toplantıya 28 ülke Dışişleri Bakanlarının ve üst düzey yetkililerin katılımını bekliyoruz. Ayrıca Afganistan ve bu ülkedeki kararlı destek misyonu hareket ortağı ülkeler ve Ürdün'ün Dışişleri Bakanları ve üst düzey temsilcileri de bu toplantıda hazır bulunacak. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Afganistan özel temsilcisi ve aynı zamanda bir BM Afganistan Yardım Misyonu Başkanı ile Avrupa Birliği Yüksek Temsilcinin de katılımları öngörülüyor. Bu toplantı çerçevesinde ittifakın güneyinden ve doğusundan kaynaklı tehditler ve 2016 Varşova Zirvesi'ne giden süreçte ittifak içinde yapılacak çalışmalar ayrıntılı olarak görüşülecek. Değerli basın mensupları, Afganistan'daki ISAF harekatı NATO'nun bölge dışında icra ettiği en uzun ve en büyük muharip misyondu. Bu misyon biliyorsunuz geçtiğimiz yıl sonunda tamamlandı. ISAF'ın yerini muharip olmayan kararlı destek misyonu aldı. Türkiye bu misyon çerçevesinde, kararlı destek misyonu çerçevesinde Kabil bölgesi için hem çerçeve ülke sorumluluğunu üstlendi hem de Kabil Uluslararası Havaalanı'nın sorumluluğunu aldı. Afganistan'da halen yaklaşık 1000 askeri personelimiz görev yapıyor. NATO Sivil Kıdemli Temsilcisi görevini de halen bir Türk diplomat, daha önce Kabil Büyükelçimiz olan İsmail Aramaz yürütüyor. Afganistan'a gerek ikili, gerek bölgesel, gerekse NATO çerçevesinde yardımlarımızı sürdürmekte kararlıyız.
Antalya toplantısında ilk olarak Afganistan Dışişleri Bakanı'nın da katılımıyla Kararlı Destek Misyonu oturumu düzenlenecek. Bu oturum misyona katılan ülkelerin Dışişleri Bakanları düzeyinde gerçekleştirilecek ilk toplantı olacak. Biraz önce belirttiğim üzere Antalya toplantısında NATO'nun güneyinden kaynaklanan tehditler de ele alınacak. Türkiye, DAEŞ'in halen Suriye ve Irak'ta kontrol altında bulundurduğu bölgelerle sınır komşusu olan yegane müttefik ülkedir. DAEŞ bizim sınır komşumuz oldu iki ülke üzerinden de. Ve bu sürdürülebilir bir konu değildir. Türkiye için de büyük bir tehdit oluşturmaktadır. Antalya toplantısı bu konudaki görüşlerimizi müttefiklerimizle paylaşmak bakımından önemli bir fırsat olacak. NATO uluslararası güvenlik ortamında meydana gelen gelişmelere kendini uyarlamak amacıyla kapsamlı bir dönüşüm sürecine girdi. Bu çerçevede yeni risk ve tehditlerle mücadelede işbirliği yapabileceği başka uluslararası aktörlerle de ilişkiler kurmaya başladı. Değerli basın mensupları, Antalya toplantısında NATO-Ukrayna koalisyonu oturumu da yapılacak. Ukrayna NATO ile siyasi diyaloğunu ve pratik işbirliğini geliştirmek arzusundadır. Ülkemizin Ukrayna'daki krize ilişkin tutumu biliyorsunuz. Ukrayna'nın egemenliği, siyasi birliği ve toprak bütünlüğünün muhafaza edilmesinden yana. Kırım Tatar Türklerinin güvenliği ile hak ve çıkarlarının korunmasını da kuvvetle savunuyoruz. Kırım'a gayri resmi bir heyet göndermiştik. Heyet döndü ve şu anda raporunu hazırlamak üzere bu sabah kendileriyle bir görüşme yaptık. Rapor tamamlandıktan sonra buradaki rapordaki bilgileri ve raporu sizlerle paylaşacağız. Ukrayna'daki krize uluslararası hukuk ve demokratik ilkeler temelinde taraflar arasında doğrudan diyalog yoluyla siyasi çözüm bulunmasını arzu ediyoruz. Bildiğiniz gibi Ukrayna'daki AGİT Gözlem Misyonu'nun başkanlığını da bakanlığımız eski müsteşarı Büyükelçi Sayın Ertuğrul Apakan yürütüyor ve son derece başarılı bir görevi yerine getiriyor. Türkiye'nin NATO Dışişleri Bakanları toplantısına ev sahipliği, ülkemizin kolektif savunma ve ittifak dayanışmasına verdiği önemin ve NATO içerisindeki öncü rolünün göstergesidir. Uluslararası barış ve güvenliğin tesisine katkılarımızı önümüzdeki dönemde de sürdürmek yönündeki irademiz devam ediyor. Ayrıca NATO toplantıları için Antalya'da bulunan Visegrad grubu ülkeleri Polonya, Macaristan, Çek Cumhuriyeti ve Slovakya Dışişleri Bakanlarının katılımıyla birazdan bir akşam yemeğinde bir araya geleceğiz. NATO Dışişleri Bakanları toplantısı çerçevesinde başta NATO Genel Sekreteri olmak üzere birçok ülkenin Dışişleri Bakanları ile de ikili görüşme fırsatımız olacak. Gerek ikili ilişkileri gerekse NATO çerçevesinde veya bölgemizdeki gelişmeleri burada bulunan dostlarımızla paylaşma fırsatımız olacak.
Maalesef bugün uluslararası örgütlerin ve ülkelerin başarısız kaldığı alanlardan bir tanesi de terörle mücadele. Daha terörün uluslararası kabul edilir bir tanımı da yok. Ve terör ve terör örgütleri her geçen gün dünyanın her bölgesinde saldırılarını devam ettiriyor ve o ülkelerin ve bölgelerin istikrarsızlaşması yönünde negatif bir rol oynuyor. Ve yanı başımızda da DAEŞ başta olmak üzere Suriye'de ve Irak'ta başka terör örgütleri de bulunuyor. Terör örgütleriyle mücadelede her şeyden önce kararlı olmamız lazım. Ve şu anda DAEŞ terör örgütüyle sadece hava saldırılarıyla mücadele etmek veya yok etmek mümkün değil. Bunu başından beri söylüyoruz. Daha kapsamlı stratejiye ihtiyacımız var. Ve bir an evvel bölgenin terörden ve bu teröre sebep olan esas kaynaklardan kurtulması gerekiyor. Ve bölgeye istikrarın, güvenliğin gelmesi gerekiyor. DAEŞ, biraz önce de söyledim, birçok sınır kapısını kontrol etmektedir. Yani sınır komşumuz oldu. Ama sadece bununla da sınırlı değil. DAEŞ'e katılmak için dünyanın 90 ülkesinden Türkiye üzerinden geçmeye çalışan ve geçen yabancı terörist savaşçılar var. Bu da Türkiye için bir tehdittir. Bugüne kadar tedbirler aldık. Birçok yabancı terörist savaşçıyı yakalayıp sınır dışı ettik. Bu rakam 1300'ü geçti. Ve bu yakalayıp sınır dışı ettiğimiz yabancı teröristler hakkında herhangi bir bilgi de yoktu geldiği ülkelerden, kaynak ülkelerinde. Ve yaklaşık 13.800 yabancı terörist savaşçıya da Türkiye'ye giriş yasağı koyduk. Sınır boyunda havaalanlarında tedbirlerimizi arttırdık. Ama bir kere Türkiye'ye girdikten sonra Suriye ve Irak'la olan 1300 kilometrelik bir sınırı kontrol etmek o kadar kolay değil. Bugün Amerika yıllardır çaba sarf ediyor. Meksika ile olan sınırını kontrol etmiş değil. Kaçakçılar %85 oranında başarılı. Bu o kadar kolay bir iş değil. Ama biz tedbirlerimizi arttırıyoruz. Dolayısıyla her bakımdan, bu yabancı savaşçılar bakımından da hemen sınırımızın öbür tarafında bulunan terör örgütleri, özellikle DAEŞ bakımından baktığımız zaman Türkiye'ye ciddi bir tehdit oluşturmaktadır. Ama biz bu meseleyi sadece Türkiye'ye tehdit oluşturduğu için değil, Irak ve Suriye'nin geleceği için bu bölgeyi teröristlerden mutlaka temizlememiz lazım. Ama bunun için de kararlı politikalar gerekiyor ve bu konuda Türkiye'nin önerileri oldu.
Somut öneriler oldu. Tüm toplantılarda bu somut önerilerimizi müttefiklerimizle ve koalisyonun içindeki ülkelerle, koalisyonun içindeki çekirdek grupta da paylaştık. En son Washington ziyaretimizde dostum Kerry ve Susan Rice'la da bunları paylaştım. Dolayısıyla terörden kurtulmak için başta Suriye'deki rejim olmak üzere gerçek sebeplerinden de kurtulmamız gerekiyor. Bu terör örgütlerinden de kurtulmak için daha kararlı adımlar atmamız gerekiyor. ABD ile başlatmak üzere olduğumuz ılımlı muhaliflere yönelik ya da onların güçlerine yönelik Eğit Donat programı bu konuda etkili bir yöntemdir ama tek başına bunun da yeterli olmayacağını da söylememiz gerekiyor. Daha başka adımları da, gerekli adımları da birlikte kararlaştırıp atmamız gerekiyor. Teşekkür ediyorum.
The notion that our preference is not to have sanctions, but the sanctions will be there in an effort to try to secure the peace that everybody wants in Ukraine. There's unanimity among all of the members here in the urgency of the Minsk agreement being fully implemented. And that means that the reforms, the election process, the working groups, this is an enormous moment of opportunity for the conflict there to find a path of certainty and resolution. And we hope very, very much that President Putin, Russia, the separatists will come together to work with the government of Ukraine in order to fully implement it and make progress. We also talked today about Syria, about Libya.
Reform and modernize their defenses and to be able to take more responsibility for their own security. We also had the privilege of being briefed by Secretary Kerry on his talks with President Putin and Foreign Minister Lavrov yesterday. We went through many different issues. He briefed us on both Ukraine, the Iran nuclear talks, the situation in Libya, Syria.
And on Ukraine, the main message is that the Minsk agreement has to be implemented in full. The ceasefire has to be respected. Heavy weapons have to be withdrawn. And we call on Russia to stop supporting the separatists and to withdraw all its forces from eastern Ukraine. Actions speaks louder than words, so now is the time to act, and there is urgency when it comes to the full implementation of the Minsk agreements. We are also going to address the partnership and cooperation with Afghanistan. We are going to discuss and to address the long-term partnership we foresee with Afghanistan after the end of the present mission Resolute Support. And we have already decided that we will have a long-term partnership.
Deputy Head of Mission of Ireland to NATO. Director of the Security Policy Department of the Republic of Austria. Deputy Special Representative of the Secretary General of the United Nations. Deputy Director General for Middle Eastern and African Affairs Bureau, Ministry of Foreign Affairs of Japan.
Deputy Secretary, Australian Department of Foreign Affairs and Trade. Ambassador of Grand Duchy of Luxembourg to NATO. The Kingdom of Belgium.
Perfect. Congratulations. Thank you.
Sıraları değişti. Sıraları değişti.
Both to the east and to the south. To the east, we face more Ukraine, and to the south, we see turmoil, violence spreading across.
Arm is very bad.
How NATO is addressing these challenges and the changing security environment. It is about our forces and also doing more to be ready to counter hybrid warfare and cyber neighbor, help keeping our neighborhood more stable, because if our neighborhood is more stable, we are more secure. So we and to be able to take more responsibility for their own security. We also have the privilege. The Minsk agreement has to be implemented in full. The ceasefire has to be respected. Heavy weapons supporting the separatists and to withdraw all its forces from eastern Ukraine, because we are working together in Afghanistan and in other places. Then, of course, NATO's main responsibility is to protect and defend all allies and their place at the right time, and that's also, of course, a response to the threats we see in the south. Then we are also increasing our cooperation with NATO.